Butik Ali, ben mavişimi çok seviyorum ya, çok istiyorum. Mavişim benim. Mavişim!
Ne yapıyorsun sen?
Mavişim! Mavi!
Ne mavisi?
Ha?
Oh.
Bana bak sen ne söylüyorsun ha? Yoksa anayasaya hayır propagandası mı yapıyorsun ha pöftürük?
Bekir abi, abicim, sevdiği kızın gözleri mavi.
Ne?
Gözler mavi olduğu için mavişim diyor.
Demesin canım. Sayıklıysan mı sen?
Ya seninki hakikaten şimdi laf yani. Abi seviyor, kızı seviyor.
Sevmesin canım, geçsin ela gözlü birisini sevsin. O ne demek? Bak onun türküsü bile var.
Ha?
Bak şimdi söyleyeyim. Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Nasıl? Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Gördün mü? Sevdin mi? Ela gözlü birisini seveceksin.
Ha.
Tabii.
Vallahi halay çektirttin bize burada, yemin ederim Bekir abi ya.
Hakikaten ya. Ben ne yapacağım Ela gözlüğü ya? Ben mavişimi seviyorum. Mavi! Mavi! Mavişim!
Öfsürük!
Mavişim!
Bana bak. Çok mavi dedin. Şimdi seni tutuklarım.
Mavişim, mavişim!
Abi.
Benim mavi!
Ne oluyor burada be ya? Bırak! Ne oluyor burada?
Aynı sen de sen Sami abi ya. İyi misin?
Aynı Bekir Baba ne bu? Neden bu mavişim mavişim diyor?
Ha, nicht ya, maviş demiyorum ben. Maviş diyorum, maviş.
Hadi bırak. Duyuyorum işte maviş maviş diye bağırıyor.
Yok, j, j. Maviş, j, maviş değil, maviş.
Hadi. Ben tayin edeceğim maviş.
Tamam işte maviş diyorum ben. Ya şey diyorum işte yani anayasaya hayır propagandası için maviş, maviş, mavi,
Ulan onu söyleme, onu söyleme.
Ben anlamıştım zaten.
maviş,
Ben anlamıştım.
Abi.
Sen anayasaya hayır propagandası yapıyorsun. Tuzak kollarını tutuklayacağım seni.
Bekir abi, o mavi bu mavi değil biliyorsun.
Ne var bu? Ne mavisi?
Abi sen de biliyorsun durumu. Durumu bilmiyor musun? Biliyorsun durumu.
maviş.
O hangi mavi o zaman?
He.
He?
Ulan bana bak Allah şimdi yakalarsa.
Abi.
Bak parçalarım ha.
Abi dur.
Ben biliyorum hangi mavi olduğunu.
Abi. Abi.
Ne?
Biliyorum da.
Abi dur. Abi.
Şimdi böyle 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 ezerim Allah pusula haline getiririm. O sandığından içeri tıkarım.
Abi. Abi.
Yürü lan.
Abi dur.
Sami Usta.
Mavi!
Abi bekle Sami Usta.
Mavişim!
Bak hala.
Mavişim!
Allah şimdi yapıştıracağım bir tane.
Ulan
Sami abi ne yapıyorsun be ya? Aynı bir butik sen abi bakalım.
Aynı be ya, ne yapayım vallahi billahi hiç sorma.
Allah ne kadar güzel. Nereye gitti o? Nereye gitti o?
Abi tamam, tamam abi.
hayır propagandası yapayım.
Ah o Şahin yok. Ben onun bacaklarını kıracağım.
Anayasaya hayır propagandası yapayım.
Evet doğru.
Keşke tutuklasaydım.
Doğru diyorsun.
Hadi giy abi sen.